Herkese merhaba. Benim adım Lina. Hiç Pamuk Prenses masalını duydunuz mu? Benim hikayem biraz ona benziyor. Ama cücelerle yaşamadım, güzelliğim yüzünden bana nefret besleyen öz annemdi. Ne dersiniz? İnanması zor ama şimdi size her şeyi daha ayrıntılı anlatacağım. Güzel bir kız olarak doğdum. Sadece övünüyorum diye düşünmeyin. Bunu bana herkes söylüyordu. Hatta bazen yanımdan geçenler bile güzelliğimden bahsedip iltifat ediyorlardı. Tabii ki bunları duymak hoşuma gidiyordu. Modum yükseliyordu. Gülümsüyordum. Annem de çok güzel bir kadındı. Önceden modeldi. Bir zamanlar gazetelerde ondan bahsedilirdi. Ayrıca dış görünüşüyle her şeyden daha fazla gurur duyuyordu. Eğer bilmiyorsanız, güzel insanların her zaman mutlu bir hayatı olmaz. Annem, güzelliğine rağmen birçok kez hayal kırıklığı yaşadı. Örneğin, babamla bir iş gezisinde tanışmıştı. Ona neredeyse hemen aşık oldu. O çok zengindi. En azından öyle görünüyordu. Çok uzun süre çıkmadılar ve sonra annem hamile kaldı. Annem, babamın başlangıçta çok sevindiğini, ancak sonra evden çıkıp kaybolduğunu anlatırdı. Annem çok üzülmüştü, umutsuzdu ama yine de beni doğurmaya ve tek başına büyütmeye karar verdi. Bana Lina adını verdi. Daha hastanedeyken anneme benim en güzel kız olacağımı söylediler. Hatta annemden bile güzel. Sonuçta çocuklar ebeveynlerinden daha iyi olmalı, değil mi? Ben küçük olduğum için gözlerim, bacaklarım veya ağzım nasıl umurumda değildi. Sadece yaşıyor ve oyuncaklar hayal ediyordum. Zamanla annem bana bir dadı tuttu ve işe geri döndü. Yaşından dolayı artık mankenlik yapamayacağı için şehirdeki popüler bir modellik ajansının başına geçmeyi başardı. Orada iyi bir maaş ve büyük bir rekabet vardı. Ancak annem herkesin onun formda ve aklı başında olduğunu anlamasını sağladı. Kısacası kariyeri yükseliyordu ve ben de büyüyüp daha güzel oluyordum. Bu arada annem de kişisel hayatını kuruyordu. Bu yüzden onu daha az görmeye başladım. Tabii ki dadım benimle ilgileniyordu. Artık okula gidiyordum, o bana ödevlerimde yardımcı oluyordu. Saçlarımı yapıyordu, giysilerimi ütülüyordu. Onsuz ne yapardım bilmiyorum. Dadım ikinci annem oldu. Bunu itiraf etmeliyim. Okulda yanıma birçok çocuk geliyordu. Kimisi sadece bakmak istiyordu. Kimisi ise muhtemelen aşık oluyordu. Güzelliğime nasıl tepki vereceğimi bilmiyordum. Bu yüzden aptalca gülümsüyordum. Dadım da sürekli bana bundan bahsederdi. Bir keresinde kızlarla parka yürüyüşe gittiğimizde yanımıza bir fotoğrafçı geldi. Benden projesi için biraz poz vermemi istedi. Tabii ki kabul ettim. Bundan ne zarar gelebilir ki? Beni çekti ve bana elli dolar verdi. Bu parayı aynı gün harcadım. Sonra telefon numarasını bıraktı ve eğer tekrar katılmak istersem aramamı söyledi. Ve o fotoğraftan sonra başıma dertler açılmaya başladı. Meğerse o fotoğrafçı annemin jüri üyeliği yaptığı bir yarışmaya en iyi fotoğraf için başvuruda bulunmuş. Annem beni gördü ve adeta çılgına döndü. Jüri fotoğrafımı en iyi olarak seçti. Güzelliğime hayran kaldılar. Annemin meslektaşlarının kızı olduğumu öğrendiklerinde neden beni daha önce göstermediği konusunda anneme sorular yöneltmeye başladılar. O gün eve her zamankinden daha erken geldi ve durmadan bağırdı. O daha sen ergen bile değilken seni çekmiş. Üstelik senin sayesinde yarışmayı da kazanmış. Nasıl cesaret etmiş seni çekmeye diye bağırıyordu. Ama ona söyledim, ben izin verdim. Ben artık kendine yetebilen bir ergenim. Ayrıca o bana hizmet karşılığında para ödedi.
Annem elli dolar aldığımı duyunca güldü. Daha akıllı olsaydım en az beş bin dolar istemem gerektiğini söyledi. Ben de ona iki kez olsun, ayda evde benimle olsaydın, pazarlık yapmayı bana öğretirdin dedim. Ayrıca kesin fotomodel hizmetlerinin fiyat listesini de anlatırdın. Ama senin bana ayıracak vaktin yok diye sinirlendim. Ve annem her zamanki gibi bana hayat verdiğini, benim nankör bir evlat olduğumu, vicdanımın olmadığını ve onun emeğini takdir etmediğimi söylemeye başladı. Kavga yanlış yola sapmıştı. Devam etmenin anlamı yoktu. Ama ben duramadım. Erkek arkadaşların için her zaman zaman buluyorsun ama benim için asla. Beni hiç kimseye göstermezsin çünkü ya utanıyorsun ya da kıskanıyorsun dedim ona. Annem bana tokat attı ve beni kovdu. Bunu ona affedemedim. Bu yüzden eşyalarımı toplayıp o uyurken çıktım. Yolda o kadar çok ağladım ki sakinleşemedim. Gidecek hiçbir yerim yoktu. Arkadaşlarımın ebeveynleri bile beni anlamazdı. Hemen annemi ararlardı. Ama bunu istemiyordum. Hiçbir şey istemiyordum. Sadece sokakta yürüyordum ve üç saat sonra saatler sabah dördü gösteriyordu. O kadar üşümüştüm ve yorulmuştum ki neredeyse yere yığılacaktım. Sonra o fotoğrafçıyı hatırladım ve ona sokak telefonundan aradım. Neyse ki telefonu açtı. Beni hemen tanıdı ve yarım saat sonra geldi. Arabasına bindim. Her şeyi kelimesiz anladı ve beni evine götürdü. Ağzımı bıçak açmadı, eve vardığımızda bile. O, beni önce doyurdu, sonra da misafir odasını gösterip kendini evinde gibi hisset dedi. Ardından işe gitmek için hazırlandı. Sanırım neredeyse bütün günü uyuyarak geçirdim. Uyandığımda masada ne istersen ye yazılı bir notla birlikte yemek vardı. Duş aldım, yemeğimi yedim ve sonra o işten döndü. Adı Brad'ti. Olayın ne olduğunu anlamaya çalıştı ama ben sessiz kaldım. Sonra dedi ki, sana yardım etmeme karşı değilim ama beni sabah dörtte aradın, dışarıda eşyalarınla birlikte duruyordun. Bu çok korkutucu ve garip. Belki senin için polisi çağırmalıyım ya da annene mi haber vermeliyim diye sordu. Ama onu hemen susturdum. Hayır, anneye gerek yok, o beni kovdu, kavga ettik ve bu yüzden ayrıldım, dedim ona. O yine de benimle tartıştı, gitmemem gerektiğini, hepimizin er ya da geç ebeveynlerimize kızdığımızı ama onların yine de bizi sevdiklerini söyledi. Ben onunla aynı fikirde değildim. Annem kesinlikle beni sevmiyor. O sadece işini ve kur yapan erkekleri seviyor. Ben onun için boş bir insanım. Kaybolduğumu bile fark etmez. Tartışmak istemedi. Bu yüzden ne kadar ihtiyacım olursa o kadar kalabileceğimi önerdi. Yardım etmeyi vaat etti çünkü benim sayemde önemli bir yarışma kazandı. Ve şimdi bir sonrakine hazırlanıyor. Onun yanında iki gün daha kaldım. Sonra evde oturmanın sıkıcı olduğunu anladım. Tam da o sırada okul tatildeydi. Bu yüzden stüdyoda ona yardım etmek için izin istedim. O da kabul etti ve böylece kendi işim oldu. Fotoğrafçının asistanı olarak çalışmak çok ilgimi çekti. Ayrıca bazen mankenlik yaparak para kazandım. Brad, annemin kim olduğunu bilmiyordu ve ona söylemek istemedim. Bu şekilde iki hafta geçirdik ve ben çok şey öğrendim. Brad, eserlerinin sergisine hazırlanıyordu ve beni açılışına davet etti. Bu çok nazikti. Her şey hazır olduğunda oraya birkaç gün sonra gittik. Onun işlerini gördüğümde şok oldum. Serginin adı Kadınlardı ve kadın güzelliğine adanmıştı. Üç fotoğrafta da aynı kişi farklı açılardan çekilmişti. Onu tanımıyordum.
Beni evinde, başımda topuzla ve pijamalarla pencerede dururken fotoğrafladı. Annemle olan tartışmamız hakkında düşündüğümü hatırlıyorum. İkinci fotoğraf, alışveriş yaparken ve bir şeyler seçerken çekilmiş. Ve üçüncü, stüdyo çekimiydi. Orada saçım yapılmıştı, makyajım vardı ve harika bir elbise giymiştim. Beni tüm fotoğraflarda güzel göstermişti. Şaşırmıştım ve duygulanmıştım. Brad, gürültülü alkışlarla tebrik edildi. Gururluydu. Sonra gazeteciler yanına geldi ve üç fotoğraftaki kızı kim olduğunu sormaya başladılar. Sonra yanı başımda beni fark ettiler. O beni arkadaş olarak tanıttı ve ben tatlı tatlı gülümsüyordum. Demek buradaymışsın tüm bu zaman boyunca. Kalabalığın içinden tanıdık bir ses duyuldu. Arkamı döndüm ve annemi gördüm. O arkamdaydı. Ben ve Brad, basına skandalımızın yansımaması için onu bir kenara çektik. Binada uygun bir yer seçtik. Burada annem beni işe yaramaz bir kız olmakla itham eden kötü yorumlar yağdırıyordu. Ben bunları dinlerken Brad benim için araya girdi. Nazik ama emin bir şekilde başladı. Dedi ki, niçin kızı suçlamak yerine kızın annesini ilgisiz davranmakla suçlamasını söylemiyorsun? Anlıyor musun? O kız gece saat dörtte bana geldi. Çünkü gidecek başka yeri yoktu. Bu mu senin ebeveynlik görevlerini yerine getirme şeklin diye sordu annemize. Annem öfkelendi. Bu da kimmiş? Ben seni onun reşit olmadığı için mahkemeye verebilirim dedi ve ben artık dayanamadım. Ne? Aramızda hiçbir şey yoktu. Bunu kanıtlayabilirim. Hem de çok kolay bir şekilde. Anne. Peki ya sen? Mahkemeye anne olma hakkın olduğunu kanıtlayabilir misin? Evde en az altı saat kaldığın günleri not ettim. Yılda sadece otuz gün. Diğer günlerde ortada yoksun, dedim ona ve sessiz kaldı. Birden utanç ve pişmanlık hissettim. Bir süre sustu, sonra bir yere gitti. Birkaç gün sonra annem Brad'in adresini buldu. Bize geldi ve benden özür diledi. Bana karşı haksızlık yaptığını ve çok pişman olduğunu söyledi. Onu affetmek istemedim ama Brad bunun üzerinde çok durdu. Sadece onun sayesinde barıştık. O zamandan beri annem çalışma programını gözden geçirdi, beni daha sık işe götürmeye ve insanlarla tanıştırmaya başladı. Sonunda beni tanıttı ve kendini düzeltmeye çalışıyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da ihmal etmeyin.
Söyleyin arkadaşlar, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığınızda, kelimenin tam anlamıyla birini memnun etmek için kendinizden ödün vermenize rağmen bu kişi tüm çabalarınızı görmüyor, takdir etmiyor ve hala sizden memnun kalmıyorsa ne yapardınız? Bence bundan daha kötü bir duygu yok. Özellikle memnun edemediğiniz kişi kendi öz annenizse. Evet, düşünebiliyor musunuz? Aynen öyle. Şimdi sizinle neyin nasıl olduğunu daha ayrıntılı olarak paylaşacağım. Beni dinleyince bana hak vereceksiniz ya da ona, bilmiyorum. Çekirdek bir ailem var. Babam, annem ve kız kardeşim Bella. Hatırlayabildiğim kadarıyla annemin favorisi her zaman Bella olmuştur. Ben değil. Ama babam beni kesinlikle daha çok seviyor. Onun sevgisini hak etmeyecek ne yaptım bilmiyorum ama annem her gün beni azarlıyordu. İtaatsiz olduğum, çirkin olduğum, bir şeyi nasıl yapacağımı bilmediğim için aynı babam gibi aptal olduğumu falan söylerdi. Annemin iltifatlarının listesi sonsuz bir şekilde listelenebilir ve elbette Bella'ya tam tersi cümleler söylüyordu. O bizim altın kızımızdı.
İtaatkar, güzel, zeki ve en tatlı kız. Bella benden sadece üç yaş küçüktü. Ama annemin dediğine göre benden ve tüm özelliklerimden yüz kat daha iyi. Küçükken beni ağlatacak kadar üzen tüm bu kelimeleri defalarca dinledim. Hepsi hafızamın derinliklerinde birikti. Öyle sanmıştım ki yani gerçekten çocuk değil de başarısız bir proje. Yeri çatı katındaki işe yaramayan yerlerin yani bir eşya olduğuma inandım. Bu arada evet, odam da oradaydı. Evdeki normal insanlar gibi odam yoktu. Bella'nın iki yatak odası vardı. Birinde uyuyordu, diğerinde oynuyordu. Hiç oda kalmamıştı. Bu yüzden üst kata taşındım. Babama şikayette bulundum ama o çok nadiren evdeydi. Neredeyse bütün vaktini işte geçiriyordu ve eve geldiğinde çok az konuşurdu. Sadece yemek yer, duş alır ve yatardı. Sabah da çok erken çıkardı. Bu yüzden onu pek görmedim. Yani şikayet edecek kimsem yoktu. Yıllar geçti ve ben kendi kendime büyüdüm. Kız kardeşimin üstün oluşu duygusu ve sefil varoluşuma o kadar alışmıştım ki aksini düşünemiyordum. Her şeyi sessizce yapmaya karar verdim. Sessizce çalıştım, sessizce şiir yazdım, çizdim ve kimseye bir şey söylemedim. Anneme başarılarımdan bahsetmeyince yaşamak daha kolay bir hale geldi. Bella'ya gelince annemin aksine bana farklı davrandı. Daha kibardı. Ya da başka bir şey. Bana asla lakap takmadı, beni aşağılamadı veya gücendirmedi. Bella hediyelerini benimle paylaştı. Ve beni gördüğünde annemin ona verdiği tatlılardan bana da verdi. Beni sevmesine gerçekten çok seviniyordum. Ona hiçbir şey veremedim. Sadece ona sarıldım ve kimse bakmadığında onu öptüm. Böylece büyüdük. Bir zamanlar okulda bir şiir akşamı vardı. Gizlice orada yer almaya karar verdim. Ödül para ve bilgisayardı. Birinci olduğuma inanamadım. Sahneye çıktım ve sunucu kiminle geldiğimi sordu. Çok utandım. Tek başıma geldiğimi söyledim. Sonra beni alkışlamaya başladılar. Ve anneme bir sürpriz ayarlamamı söylediler. Jüri, ailen seninle gurur duyuyor olmalı dedi. Hmm, keşke ne yaptığımı ve ne için yaşadığımı bilselerdi. Nakit para ödülü çok küçüktü. beş bin dolar. Bu parayı harcamamaya karar verdim. Her ihtimale karşı kendime sakladım. Evet, çok mutlu bir şekilde geldim. Annem benimle kapıda karşıladı. Hoşnutsuz bir sesle. Peki orada ne tür şiirler yazıyorsunuz diye sordu. Özel bir şey olmadığını söyledim. Sonra yanıma geldi. Ve bu senin ödülün mü? Okuldan tebrik telefonu aldım ve aptal gibi nerede olduğunu bile bilmiyordum. Bilgisayarı verdim, annem de aldı. Şu an paraya ihtiyaçları olduğunu ve bilgisayarı satacağını söyledi. Yazmak için bir bilgisayara ihtiyacım olduğunu söylemedim. Sadece sessizce odama girdim. Akşam yemeğe inerken annemin ağladığını duydum. Babamla konuşuyordu. Babam iş gezisindeydi. Paraya ihtiyacı olduğunu haykırdı. Aklını mı kaçırdın? Yarından sonra bir ameliyatım var diye bağırdı. Ne tür bir ameliyat olduğunu bilmiyordum. Merdivenlerde durup daha fazla dinledim. Babamın değersiz olduğunu haykırdı. Kızınızla aynısınız. İyi ki onun öz annesi değilim ve evet, iyi ki annesi öldü. Çünkü şimdi senin gibi bir aptalın nasıl bir koca olduğunu göremiyor diye bağırdı ve telefonu kapattı.
Annemin sözleri kafamda yankılandı. Bu ne anlama geliyor, ne demek öldü? Annem sanki bakışlarımı hissetti ve bana bakarak beni bembeyaz bir halde gördü. Bir saniye içinde solmuştum. Annem korktu ve sonra yavaşça yanıma geldi. Orada ne yaptığımı sordu. Bütün bunlar ne anlama geliyor diye sessizce ağzımdan kaçırdım. Annem sustu ve biraz sonra kendi annemin doğum sırasında öldüğünü, babamın isteği üzerine beni evlat edindiğini söyledi. Onunla annemin ölümünden bir yıl sonra tanışmış. Babanın bir kadına, çocukların da bir anneye ihtiyacı vardı. Biz evlendik. Seni evlat edindim ama kabul edemedim. Bir yıl sonra Bella'ya hamile kaldım dedi. Oh, demek öyle. Neyse, en azından şimdi beni neden bu kadar sevmediği açıktı. O istemiyor diye yapmadığım onca şey, sırf o istemiyor diye. İçim öfke, nefret, kızgınlık, güçsüzlük ve çaresizlikle doldu. Evden ayrılmak ve yüzünü bir daha asla görmek istemedim. Kendimi odaya kilitledim ve orada oturdum. Bütün akşam oradaydım ve sonra birden Bella'nın çığlık attığını duydum. Hızlıca aşağı indim ve annemin bilinçsizce Bella'nın yanında yattığını gördüm. Ağlıyor ve korkudan titriyordu. Soğukkanlılıkla hemen ambulans çağırdım ve onu hastaneye kaldırdık. Orada bana annemin acil bir ameliyata ihtiyacı olduğunu, böbreklerine bir şey olduğunu söylediler. Operasyon beş bin dolar tuttu. Cebimdeki tüm parayı düşünmeden hemen çıkardım ve operasyonun parasını ödedim. Ertesi gün annem kendine geldi. Babam çoktan eve dönmüştü. Bella yandaki yatakta uyuyordu ve ben de bir sandalyede oturuyordum. Annem gözlerini açtı ve nerede olduğunu sordu. Ona her şeyi anlattım. Doktor hemen içeri girdi. Böyle bir kızın olduğu için çok şanslısın. Parayı bulamasaydı bu kadar çabuk ameliyat olamazdın dedi. Doktor gittiğinde annem uzun bir süre gözlerimin içine baktı ve sonra ağladı. Özür dilemeye, af dilemeye başladı. Bana sarıldı ve bense sessizce oturup sadece ona baktım. Beni böyle kabul etmek zorunda olmadığını anladım. Ama belki de ona bana karşı tavrını düzeltmesi için bir şans vermeliydim. Sonunda beni bir şekilde o büyüttü. Hastaneden taburcu edildikten sonra annem değiştirilmiş gibiydi. Benim için kahvaltı yapmaya, benimle iletişim kurmaya başladı. Gittiği her yere Bella ile beni de götürdü. Her akşam oturdu ve günümün nasıl geçtiğini sordu. Bu harikaydı. Ne kadar süreceğini bilmiyorum ama her zaman böyle olacağına inanmak istiyorum. Sonunda güzel bütün bir aile olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hayatım asla eskisi gibi olmayacak. Geçmişimin üzerine bir çizgi çizen korkunç bir gerçeği öğrendim. Ama ilk önce... Benim adım Samantha, arkadaşlarım Sam der. Sıradan bir hayat yaşıyorum, çalışıyorum, oynuyorum, yürüyüş yapıyorum ve anneme yardım ediyorum. Babam şoför olarak çalışıyor. Annem de ev işlerini yapıyor. Sıradan günler geçiren sıradan bir aileyiz. Geçen yıldan itibaren kendime bir sanat okuluna gitme hedefi koydum. En başından beri resim yapmayı, güzelliği ve duyguları boyalarla resme aktarmayı sevdim. Sanat için olan bu iştahım nereden geliyor bilmiyorum.
Masayı güzelce donatmayı, kaliteli yemeklerden yemeyi, şık ve temiz giyinmeyi çok seviyorum. Tanıdıklar aileme, kızlarının aristokrat soydan gelme kızlar gibi davrandığı için şakalar bile yapıyorlardı. Ancak bu ailem bu şakalardan çok rahatsız oluyordu. Hayatımın en korkunç sırrını öğrendiğim ana kadar sessiz bir hayat sürdük. Pazar sabahıydı. Babam her zamanki gibi kahvaltı yapıyor ve işe hazırlanıyordu. İzin günü olmasına rağmen biraz daha fazla para kazanabilmek için hala çalışıyordu. Annem kendi özel kreplerini yapıyordu. Bense pek çok planım olan bu güzel günü dört gözle bekliyordum. Babam bize veda etti ve gitti. Annem ve ben kahve içtik, bir sürü şey hakkında konuştuk. Sonra annem saatine baktı ve acele etmeye başladı. Yiyecek almak için markete gitmesi gerekiyordu. Tavan arasına bir şeyler koymamı ve sonra da eski okul defterini atmamı istedi. Bir sürü defterim olduğunu itiraf ediyorum. Neden topladığımı bilmiyorum ama asıl mesele şu ki çok fazla vardı ve o fazlalıklardan kurtulmak gerekiyordu. Daha önce annem tavan arasını temizlemede bana hiç güvenmemişti. Ama bu sefer o kadar acelesi vardı ki bana kutsal yerin temizliğini emanet etti. Yukarı tırmanırken etrafa baktım. Eski eşyalarımın bulunduğu birkaç kutu buldum ve ayrıştırmaya başladım. Üzgün şekilde eski hatırlayarak okul yıllıklarımı, fotoğraf albümlerini inceledim ve zaman tamamen unuttum. Eski fotoğraflara bakarken sanki tekrar birinci sınıfa dönmüş gibiydim. İlk resim yarışmamı, okuldaki ilk arkadaşlarımı hatırladım. Unutulmaz zamanlardı. İç çekip gereksiz şeyleri alıp götürerek fotoğraflı kutuyu rafa koymak istedim. Rafın önündeki merdivendeyken gözüme küçük bir kutu çarptı. Tam görünmüyordu, içinde ne olduğunu merak ettim çünkü onu daha önce hiç görmemiştim. Kutuya uzanarak köşesinden zar zor tuttum. Sam, eve döndüm. Koridordan annemin sesini duydum. Bir anda panikledim ve neredeyse merdivenlerden düşüyordum. Ancak son anda raftan tutunarak dengemi sağlayabildim. İçindekileri öğrenmek için büyük merak duyduğum kutu elimde duruyordu. Bulduğum kutuyu ceketimin altına saklayarak aşağıya annemin yanına gittim. Akşam çok uzun sürdü. Kutuyu tek başıma açmak için sabırsızlanıyordum. Akşam yemeğinden hemen sonra odama girdim ve sonunda kendimi süper bir casus gibi hissedip bulduğum kutuyu açtım. İçinde bazı eski fotoğraflar, küpürler ve dergiler, birkaç tiyatro bileti vardı. Genel olarak ilginç olabilecek hiçbir şey yoktu. Aniden kutunun en altında yatan bir zarf dikkatimi çekti. Açıp okumaya başladım, inanamadım. Cümleleri okurken kendimi tutamadım ve ağladım. İster inanın, ister inanmayın. Tüm hayatım bu küçük kağıt parçasının içindeydi. Uzun yıllar boyunca en yakınımdakilerin beni aldattıklarını anladım. Mektupta Samantha Thomas'ın, yani benim, Kral Henry'nin kızı Prenses Rebecca'nın biyolojik çocuğu olduğum yazıyordu. Ve anne babam beni on günlükken evlat edinip velayet haklarımı tamamen almışlardı. Hayal edebiliyor musun? Ben kraliyet ailesinin çocuğuyum. Kralın torunu. Damarlarımda kraliyet kanı akıyor. Tanrım, inanamadım. Bu gerçeği öğrendiğim anda yaşadığım duygular karma karışıktı. Şaşırdım, şok oldum, sinirlendim. Beni neden evlatlık verdiklerini anlayamadım. Neden sözde ailem bana gerçeği bunca yıldır söylemedi? Ve nasıl oldu da bir kral basit bir sürücü birbirleriyle iletişim haline geçti?
İsteğim, hayır, bilmek zorunda olduğum yüzlerce soru vardı. Odadan çıktıktan sonra elimde bir mektupla ailemin yanına gittim ve bir açıklama istedim. Annem ağlamaya başladı. Babam içini çekti ve oturup onu sakince dinlememi istedi. Kalbim çılgınca çarpıyordu. Ellerim endişeden titremeye başladı. Ebeveynlerime baktım ve onların kızları olmadığımı sindiremedim. Babam hikayesine başladı. Uzun zaman önce babam kraliyet ailesinin şoförü olarak çalışmış. Kralın çocuklarını taşımış, araçlarına bakmış, arabalarını tamir etmiş. Bunların tamamen farklı, kendi kuralları ve ilkeleri olan insanlar olduğunu anlamasına rağmen hayatlarının bir parçası olmasını severmiş. Kral çok sert bir adammış, katıymış ve sosyal değilmiş. Evde özellikle çocukları Christoph ve Rebecca'nın kesinlikle uyması gereken kurallar koyarmış. Kral yalnızca gücü düşünüyormuş. Bu yüzden çocukları sevilmediklerini hissedermiş. Christoph okumak için yurt dışına gitmiş ve babasının emri altında kalmamak için eve dönmek istememiş. Ayrılışından sonra Rebecca daha da mutsuz olmuş. Paraya ya da güzel bir hayata ihtiyacı yokmuş. Sadece sevilmek ve ilgilenilmek istiyormuş. Böylece delicesine aşık olduğu genç bir adamla tanışmış. Basit bir aileden geliyormuş ama Rebecca umursamamış. Gizlice evlenip çok mutlu olmuşlar. Bir süre sonra adam aniden ortadan kaybolmuş. Ona ne olduğunu ya da nerede olduğunu kimse bilmiyormuş. Rebecca ne yapacağını şaşırmış. Kralın kocasının ortadan kaybolmasına parmağı olduğunu düşünüyormuş. Çünkü kral ilişkilerine karşıymış. Sonra Rebecca hamile olduğunu öğrenmiş ve bebeğinin hayatından endişe etmeye başlamış. Her geçen gün daha da çok endişeleniyormuş ve bunu babasına anlatmış. Sırrını ailesinin dışında kimseye söylememiş. İnsanların hamileliğini öğreneceğinden korkarak evden kaçmış. Birkaç ay geçtikten sonra ailenin kapısı çalınmış. Annem kapıyı açmış ve kapıda içinde mektup olan küçük bir sepet görmüş. Mektup Rebecca'danmış. Mektupta kızı kendisininmiş gibi büyütmesini ve bir gün annesinin kim olduğunu söylemesini istediği yazıyormuş. Bundan sonra ailem Rebecca hakkında hiçbir şey duymamış. Bazıları ülkeyi terk ettiğini, bazıları ise babasının onu saraya kilitlediğini söylüyormuş. Annem ve babam beni bütün kalpleriyle sevdiler ve asla kendi kızları olmadığımı hissetmediler. Annem gözyaşları içinde bir gün bana gerçeği söyleyeceklerini söyledi ve şimdi her şeyi öğrendikten sonra ne yapacağıma kendim karar vereceğim. Bütün bu durumun annem için ne kadar zor olduğunu gördüm. Babam da masada oturuyor ve üzüntüden gözyaşlarını zar zor tutuyordu. Ayrılıp kraliyet ailesini seçeceğimi düşünüyorlardı ve ben mektubu bir kutuya koydum. Ailemin yanına gittim ve onlara sıkıca sarıldım. Ne olursa olsun benim için her zaman değerli olduklarını söyledim ve ekledim. Gitmek istemiyorum. Zengin ama mutsuz bir ailenin parçası olmak istemiyorum. Benimle birlikte olan, beni bırakmayan, bana gerçek sevgilerini veren kişilersiniz. Siz benim ailemsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Birkaç ay önce aile içinde korkunç bir olay oldu.
Ve o andan itibaren hayatımdaki her şey alt üst oldu. Yaşadığım en kötü günlerdi. Şimdi size her şeyi en başından anlatacağım. Benim adım Enrique. Annemle birlikte Akdeniz kıyısında küçük bir kasabada yaşıyorum. Evin yakınında kendi küçük sebze ve meyve dükkanımız var. Ve bu iş sayesinde evimizin kirasını, faturaları ödeyerek sakin bir yaşam sürdürebiliyoruz. Babamı hatırlamıyorum. Annem yıllar önce bir gün işe gittiğini ve o zamandan beri onunla ilgili hiçbir şey duyulmadığını söyledi. Annem evin ve ailenin tüm geçimini kendisi üstlendi. Ben büyüyüp ona yardım etmeye başladığımda çok mutlu oldu. Aile işimizin ilk yıllarında mütevazı evimizin pencere kenarında yetişen yeşillikleri sattık. Daha sonra ekim yaparak patates ve soğan yetiştirdik. Böylece dükkanımızdaki çeşitler genişledi ve düzenli olarak müşteriler gelmeye başladı. Annemle ben kazandığımız paradan çok memnunduk. O talihsiz güne kadar her şey yolundaydı. Her zamanki gibi annem sabah erkenden sebzeleri tezgaha koydu ve güzel görünmeleri için onları ovuşturdu. Gülümsüyordum. Çünkü annem bir önceki gün işlerime ara verip okumak için koleje gidebileceğimi söylemişti. Mutluydum çünkü bütün arkadaşlarım eğitim alıyorlardı. Aralarında bir ben cahildim. Elmayı ovuştururken aklımda kendimi üniformalı, omuzlarımda bir sırt çantasıyla dinleyicinin arasında oturmuş bir konferans dinlerken hayal ettim. Altı yaşlarında küçük bir çocuk beni düşüncelerimden uzaklaştırdı. Tezgaha geldi ve muzların ne kadar olduğunu sordu. Annem ona fiyatı söyledi ve işine devam etti. Aniden bu çocuk bir salkım muzu alıp kaçtı. Annem onun peşinden koştu ve ben de bezi fırlatıp peşlerinden koştum. Bundan sonraki olanlar sonsuza dek hafızamda kalacak. Çocuk yola çıktı. Annem de peşinden koştu. Annem çocuğu sırtından yakalamaya başardığında aniden yolun ortasından süratle gelen bir motorcu anneme çarptı. Herhangi bir ciddi yaralanma olup olmadığını anlamaya çalışarak ona koştu. Zar zor nefes alabiliyordu. Yüzü kanla kaplıydı. Yardım istemeye başladı. Etrafa bir grup insan toplandı. Biri ambulansı çağırdı. Benim için her şey puslu gibiydi. Sadece ciddi bir şey olmaması için dua ettim. Ambulans gelip onu hastaneye götürdüklerinde kalbimde öyle bir acı hissettim ki o anda annemden başka kimsem olmadığını anladım. Hastanede annemi ameliyata aldılar. Zamanın çok yavaş geçtiğini hissettim. Kendimi kötü düşüncelerden uzaklaştırmak için her köşeye dolaştım. Bir süre sonra doktor ameliyathaneden çıktı ve ameliyatın başarılı olduğunu ve annemin hayati tehlikesi olmadığını söyledi. Ancak cümle ama ile devam etti. Doktor bana odaya girmem için işaret etti. Girdiğimde annemin anesteziden sonra kendine geldiğini söyledi. Tanıdık yüzler arayarak başını çevirdi. Ona doğru koştum, elini tuttum ve gözlerine baktım. Sonra ne olduğuna inanamayacaksınız. Annem gözlerimin içine bakıp bana kim olduğumu sordu. Şaşkınlıkla geri çekildim. Annemin bana şaka yaptığını düşündüm. Muhtemelen birazdan gülerek onun şakasına inandığım için çok saf ve aptal olduğumu söyleyecekti. Ama annem sessizdi. Gözleri soğuktu. Doktora baktım. Üzgün bir şekilde başını salladı. Her şey kelimeler olmadan anladım. Tek sevdiğim insan beni tanımıyordu. Acıyla ağlayarak yere oturdum ve ellerimle yüzümü kapattım. Doktor geldi ve her şeyin o kadar kritik olmadığını, hafızasını yeniden kazanma şansının olduğunu, ancak bunun zaman ve çok çaba gerektirdiğini söyledi. Günler geçti. Annem hala hastanedeydi. Onu her gün ziyaret ettim. Bana arkadaş Enrique dedi ve neden hastanede olduğunu ve akrabalarının nerede olduğunu soruyordu.
Annem hayatından sadece bazı alıntıları hatırladı ve bunlar çoğunlukla çocukluğundan kalanlardı. Her gün eve gelerek ağladım. Bundan sonra ne olacağını ve annemin beni hatırlayıp hatırlayamayacağını bilmiyordum. İnancımı tamamen kaybetmiştim. Çünkü herhangi bir ilerleme görmüyordum. Dükkanımız boş kalmıştı. Orayı tamamen terk ettim. Başka bir şey satmak istemedim. Çünkü kendimce o muzları suçluyordum. O muzlar olmasaydı hırsızlık olmazdı. Motor olmazdı, annem de iyi olurdu. Birkaç hafta geçti ve doktor annemi hastaneden taburcu edebileceklerini söyledi. İtiraf ediyorum ki aynı zamanda hem çok mutluydum hem de paniğe kapılmıştım. Hayatımda yeni bir dönemin başladığını ve her ne pahasına olursa olsun annemin hafızasını geri getirmem gerektiğini anladım. Taburcu edildikten sonra evimizin eşiğinde durarak annemin bir şeyler hatırlamasını umuyordum. Ama eve duygusuz bir şekilde girdi. Odası, eşyaları ve fotoğrafları da herhangi bir şey hatırlatmadı ona. Böylece yeni hayatımız başladı. Annem oğlu olduğumu bilmesine rağmen benden uzak durdu. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyordu. Televizyon izlerken nakış yapmayı severdi. Biriktirdiğimiz parayla yaşadık ama o da kısa zamanda tükenmeye başladı. Tekrar sebze ve meyve satmaya başlamam gerektiğini anladım. Annemin evde tek başına olabileceğinden emin olduktan sonra taze sebze almak için pazara gittim. Tüm gerekli malzemeleri satın aldıktan sonra masa örtüsünü tezgaha serdim ve daha önce olduğu gibi başladım meyve ve sebzeleri ovalamaya. Annem pencereden bana baktı ve aşağı inmek istediğini bir jestle gösterdi. Mutlu bir şekilde başımı salladı. Annem aşağı inip tezgaha geldiğinde gözlerini kapatıp taze sebzelerin kokusunu içine çekti. Salatalıklara, elmalara baktı ve gülümsedi. Aniden muz salkımlarına gelince durdu. Yüzü değişti ve meyveye baktı. Görünüşe göre bir şeyler hatırlamaya başlıyordu. Aniden annem çığlık attı ve ağladı. Yüzündeki gözyaşlarını sildi ama ağlamayı bırakmadı. Aniden bana bakarak koştu ve bana sıkıca sarıldı. "Oğlum, oğlum Enrique'm" diye bağırdı annem. Sıkıca birbirimize sarıldık ve mutluluktan ikimiz de ağladık. Uzun zamandan beri ilk kez mutluluğu yeniden hissettim. Annem yavaş yavaş hafızasını geri kazandı. Çok uzun süre çalıştık ve mükemmel sonuçlar elde ettik. Aile işimizi yeniden yürütüyoruz. Eğitim için para biriktirmeye başladık. İyi bir kızla tanıştım ve işler evliliğe doğru gidiyor. Hayatımız iyileşti ve tüm kötü şeylerin geride kaldığına çok sevindim. Önemli olan inancını ve umudunu kaybetmemek. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.